Erra'lı Swaruu ile geçmişinizi nasıl değiştirirsiniz? Burada bana katıldığınız için teşekkür ederim. Ben Mari Swaru'yum. Bugün sizlerle biraz retro bir şey paylaşmak istiyorum. Birkaç gün önce bu geminin Taygetan iletişim memuru Lila'yla, Swaruu tarafından 2016 veya 2017 yılında yazılan bu metni bana verdi. Kesin tarih bilinmiyor. Daha önce yayınlanmadığını düşünüyoruz ve gelecekte kendi konularımı anlamama yardımcı olabilecek bir temel olarak alınabilecek çok ilginç bir konu olduğunu ve orijinal olarak İspanyolca yazıldığını düşünüyorum. Beğenmenizi ümit ederim. Geçmişinizi değiştirin. Swaruu 9, insanlara hayal gücünün sadece bir fantezi olduğu, bunun var olmadığı, kendinizi aldattığınız, bulutların arasında yaşadığınız ve daha üretken veya tercihen başka bir şey için kullanabileceğiniz zamanı kaybettiğiniz öğretilir. Kazançlı. Hayal gücünün gerçekte ne olduğu hakkında hiçbir fikirleri yok. Spiritüel öğretmenler ve dünyevi gurular şimdi de yaşamakta ısrar ediyorlar çünkü geçmiş ve gelecek yok ama yine işlerin gerçekte nasıl yürüdüğünü bilmiyorlar. Algılanan şimdi, o guruların bahsettiği şimdi her zaman geçmişin sonucudur. Çünkü o geçmişin algısı sizin şimdiki zamanınız dediğiniz şeyi oluşturur. Geçmişte şeyleri şu ya da bu şekilde algılamayı öğrenirsiniz ve bu şeylere, değerlere ve sizin gibi diğer varlıklarla birlikte öğrenilen ve sosyal olarak kabul edilen bir çerçeve içinde her şeye önem verdiğiniz yerde anlam verirsiniz. Ancak şunu unutmayın ki toplumsal olarak kabul edilen, dünyanın sahipleri olan kabalın, Matrix'in dayattığı kontrolden başka bir şey değildir. Hayal etme durumunda olduğunuzda, bir şeyleri hayal ettiğinizde, saf yaratıcılık durumundasınızdır. Hayal gücü olmadan var olan hiçbir şey var olamaz. İlk önce var olan her şeyin hayal edilmesi gerekiyordu. Bu nedenle, zihinsel durum alfa olarak da adlandırılan yaratıcı bir durumda olmak, o guruların onlarca yıldır söylediklerinden daha fazlası olarak şimdi de olmak, olamayacak bir şeyi öğretmek, zaten olmuş olan bir şimdinin içinde olmaktır. Hatalı insan kavramı. Geçmiş zaten yaşandı ve bu konuda hiçbir şey yapılamaz, değiştirilemez.
Bu, zamansal doğrusallık kavramından başlar. Geçmiş, amansız bir şekilde şimdiki zamana ve ardından geleceğe doğru yürüyor, ancak zaman gerçekte böyle çalışmıyor. Zaman, kuvvet, varlık, maddi parçacık diye bir şey yoktur. Zaman, yalnızca gözlemleyen kişinin bilincinden başlayan bir deneyimdir ve her şey gibi, aynı zamanda toplumsal olarak kabul edilen Matrix tarafından öğrenilen ve empoze edilen önyargılı fikirlere de dayanır. Gözlemcinin zaman algısını teşvik eden, hızlandıran ve yavaşlatan farkındalığıdır ve zaman, kişisel ve benzersiz bir algıdan başka bir şey değildir. Geçici çizgiler de geçici çizgiler değildir. Çünkü çizgi kavramı gözlemcinin bulunduğu yerden ve deneyim çizgisinden başlayıp şu anda bulunduğu yere kadardır. Ve yalnızca belirli bir gözlemcinin bakış açısından. Hiçbir şeyin olmadığı dümdüz bir çölde olmak gibi. Bir yerden bir yere yürüyerek gidebiliyorsunuz ve ancak geriye döndüğünüzde kumdaki ayak izlerinizi gördüğünüzde nerede olduğunuzu ve yarattığınız çizgiyi algılayabiliyorsunuz. Olan her şey her zaman olmuştur ve her zaman olacaktır. Zaman yok, her şey sabit ve tıpkı bir film şeridi gibi. Her şey aynı zamanda her şeyin sayısız sabit fotoğrafıdır. Filmin başlangıcı, merkez ve finaldekiler. Tüm fotoğraflar aynı anda var olur ve o fotoğraf serisini canlandıran yalnızca gözlemcinin zihinsel projektörü olan vicdanıdır. Şimdi, aynı filmin her bir noktasından çıkan sayısız farklı son veya olay örgüsüne sahip etkileşimli bir film olarak, istediğiniz zaman diğer alternatif olay örgülerine ve sonlara geçebileceği doğrusal olmayan bir filmin süper rolünü hayal edin. Artık gözlemci bu interaktif filmi istediği zaman canlandırabilir. Sıkılırsa yavaşlar, sıkılmazsa hızlanır. Eğer filmde gördüklerinizden korkmaya karar verirseniz, o zaman film size dikkatinizi çeken şeyden daha fazlasını verir ve o yöne doğru hareket eder. Güzel bir sahne isterseniz film o yönde ilerleyecek, animatörün arzularını yansıtacaktır çünkü o, onsuz hiçbir şeyin var olamayacağı bir film animatörüdür. Gerçek budur. Korku kısımlarına dikkat ederseniz film size daha fazlasını verecektir. Dikkatinizi olumlu sahnelere odaklarsanız o da size vermeye devam edecektir. Çünkü gerçeklik olarak algıladığınız film içinizin yansımasından, aynasından, kendi vicdanınızın aynasından başka bir şey değildir. Bu nedenle etrafınızdaki dünyayı algılama şekliniz yalnızca kendinizin bir yansımasıdır.
Yukarıda da söylediğim gibi hayal, her şeyin nasıl yaratıldığı ve bilincin her şeyin nereye gideceğine nasıl karar verdiğidir. Ama var olan her şey zaten var olduğu için ve siz sadece vicdanınızla hayal ettiğiniz her şeyi canlandırdığınız için, o zaten başka bir yerde gerçektir. Peki gerçeklik, gözlemcinin zihninde önceden sağlanan ve toplumsal olarak kabul edilen bir bağlama tabi tutulan algının sonucundan başka nedir? Şimdi alternatif geçmişinizi hayal edin. Hayatınızın bir veya başka bir döneminde her şeyin nasıl olmasını istersiniz? Başka bir gerçekliği hayal edebiliyor musunuz? Hayal gücü, paralel bir varoluşun, paralel gerçekliklerin, sizden gelen bir yorum dokunuşuyla ve tanıdık şeylerle uzaktan bir vizyonudur. Kendinizin paralel bir versiyonuna bakıyorsunuz. Hayal gücünün sadece fantezi olmadığını, aynı zamanda paralel versiyonumuzun frekansına uyumlanmanın da aracı olduğunu bilmek. Kendinizin bu paralel versiyonunda dün ne yaptınız? Bugün ne yaptın? Deneyiminiz neydi? Ne gördün? Kiminle konuştun? Kiminle buluştun? Bu soruları olabildiğince canlı ve şakacı bir şekilde yanıtlayın. Ama her şeyden önce, olabildiğince gerçek. Eğer görselleştirdiğiniz kendinizin %100 versiyonu olsaydınız deneyiminiz ne olurdu? Bir şeyleri tezahür ettirmek için, onları gerçekleşene kadar hayal etmeli ve hayal etmelisiniz. Kendinizin bu versiyonu nasıl olurdu? Peki ya nasıl olmak istediğinizi bilseydiniz, ama kendinizin o versiyonu olmanızı engelleyen kişi siz olsaydınız? Bu neden olabilir? Kafanızdaki şu bahanelerden herhangi biri yüzünden, pratik olmaz, mantıklı olmaz, beni sevmezler, kabul etmezler, olamaz, bu hayaldir, olamaz. Gerçek ol, bu mümkün değil, vb. Ancak, mantıksal ve programlanmış zihninizden gelen ve sosyal olarak kabul edilen bir matrikse uyum sağlamak üzere tasarlanmış bu bahaneleri bir an için geride bırakabilseydiniz ve kendinizin olmayı çok istediğiniz versiyonunu, deneyimleme biçiminizi kabul edebilseydiniz. Bu versiyonda kendiniz olmak sizin için çok açık ve doğal olacaktır. Ve eğer buna, kendinizle uyumlu olmaya yeterince odaklanırsanız, o zaman gerçekliğinizde kendinizin bu versiyonunu ifade edeceksiniz. Bunu başarmanın en güçlü ve en hızlı yollarından biri geçmişinizi değiştirmektir. Çünkü geçmişinizi değiştirdiğinizde hiçbir şey yapmanıza gerek kalmaz çünkü zaten kendinizin o versiyonu olursunuz.
Dün kendinizin bu versiyonunda ne yaptınız? Bunu canlı, sürekli ve uyumlu bir şekilde hayal edin. Sahte anılar diyebileceğiniz tüm o hayali deneyimlerin gerçek anılara dönüştüğünü göreceksiniz. Kendilerine ait bir hayatları olmaya başlarlar, çok canlı ve net anılar haline gelirler, hatta toplumsal olarak kabul edilen gerçek anılardan bile daha fazlası. Geçmişinizi, sosyal olarak kabul edilen hafızanızın parçası olan şeylerle aynı hissettirdiğini görene kadar hayal edin. Sanki bunları gerçekten deneyimlemişsiniz gibi hissedeceksiniz çünkü bunları kendinizin diğer versiyonunda gerçekten deneyimlediniz ve bu versiyonu kendinize getiriyorsunuz. Bu deneyimi kendinizin bir parçası haline getiriyorsunuz. Kendinizin o versiyonu olursunuz çünkü bu sizin geçmişinizdir, tıpkı sosyal olarak kabul edilen geçmişiniz gibi. Gerçekleşene kadar hayal edin. O geçmişi sanki sizin için olana kadar öyleymiş gibi yaşayın. Paralel gerçeklik seviyesinde yaşamak istediklerinizi gerçekten yaşadığınızı fark edeceksiniz. Ancak bunu sizin için resmi geçmişiniz kadar gerçek olduğu kadar geçmişiniz olarak da kabul edeceksiniz. Gelecekte deneyimlemek isteyeceğiniz bir şeyi hayal edin. Şimdi bunu geçmişinizde hayal edin ve sanki daha önce olmuş gibi bu deneyimi onun içine yerleştirin. Bunu daha önce nasıl deneyimlediğinizi ve nasıl bir his olduğunu ezberleyin. Gelecekte ne istiyorsunuz? Sizin için inanılmaz olan ne olabilir? İdeal geleceğiniz nasıl olurdu? Her zaman olmak istediğiniz, kendinizin en özgün ve en geniş temsili. Zaten aklınızda bu var mı? Şimdi tüm bu 5 yılı geçmişinize koyun. Bunu nasıl yaşadığınızı ve her şeyin ötesinde nasıl geliştiğinizi hissedin. Geçmiş versiyonunuzun isteyeceği deneyimi hatırlayın. Sanki zaten olmuş gibi hatırlayın, artık geçmişinizin bir parçası. Kendinizi kandırmadığınızı, uyum sağladığınızı ve kendinizin diğer versiyonunu hayatınıza getirdiğinizi unutmayın. Bu, her an yanınızda taşıdığınız diğer anılar kadar gerçektir ve eğer onun gerçek bir anı olduğunu düşünüyorsanız, aynı derecede gerçektir. Başlamak için bir hafızayla deneyin. Bunu yaparken, bunun sizi nasıl özgürleştirdiğini ve kendinizle ilgili nasıl hissettiğinizi hissedin, kendinizi algıladığınız kişiyle nasıl uyum içinde olduğunuzu hissedin. İnsanlar size geçmişiniz hakkında bir şeyler sorabilir. Onlara geçmişimin hangi versiyonu diye sorun. Çoklu olabileceğinizi, farklı geçmişlerden, hayal edebileceğiniz tüm geçmişlerden geldiğiniz, hepsinin bugün olduğunuz, şu an olduğunuz sizle bütünleştiğini algılayın. Bu bir kişi veya bir varlık olarak tüm versiyonlardan oluşan, onlara farklı zaman çizgileri adını veren, birlikte ve birbirini etkileyen ve ilham veren sizi oluşturan, ne kadar genişlemiş, zaten yaşayan ve o kadar genişlemiş bir varlık olarak nasıl işlev gördüğünüze dair gerçektir.
Daha yüksek boyutlu bir varlık olmak. Ve kendinizin bu daha genişlemiş veya aşırı genişlemiş versiyonu, tıpkı yukarıda size yazdığım gibi, tam olarak diğer tüm zaman çizelgelerinizi bütünleştirerek ve bunların farkında olarak oraya ulaştı. Şimdi beğenmediğiniz satırları ne yapmalısınız? Zaten sosyal olarak kabul edilen Matrix gerçekliği olarak kabul ettiğiniz anılarla ne yapmalısınız? Sonuçta annenizin evine varacaksınız ya da bir tanıdığınızla karşılaşacaksınız ve o size gerçekliğinizin, kendiniz için yarattığınız gerçeklik değil, sosyal olarak kabul edilen Matrix gerçekliği olduğunu hatırlatacaktır, değil mi? Matrix gerçekliğine geri döneceksiniz. Bununla ne yapmalı? Buradaki amaç daha geniş olmak, birden fazla çizgi görmek, sosyal olarak kabul edilen Matrix'te dahil olmak üzere zaten olmuş olan çizgilerle mücadele etmek veya bunları inkar etmek değil. Sosyal olarak kabul edilen Matrix anılarıyla savaşmayın, onları bir parçanız, geçerli bir parçanız olarak ve yukarıdaki teknik kullanarak yaptığınız veya yarattığınız diğer anılar kadar geçerli olarak dahil edin. Onları itibarsızlaştırmayın, sadece onları kim olduğunuza dahil edin. Bu insanların gördüklerini kabul edin ve çok boyutlulaşarak, hayal gücünüzü kullanarak diğer hatlarınıza erişerek, kendi alternatif gerçekliklerinizi görselleştirerek yapabileceğiniz muhteşem değişikliklerle onlara gerçekte kim olduğunuzu gösterin, ki bunların da aynı derecede geçerli olduğunu hatırlatıyorum. Kendinize böyle çok boyutlu olmayı deneyimleme izni verin, çünkü bu tekniğin işe yarayıp yaramadığına dair tüm şüpheleriniz, layık olmama hissine dayanıyor. Boşluğu siz doldurursunuz. Sadece saçma sapan yazdığımı düşünebilirsin, bu bağımlılık, fiziksel olarak algıladığın dünyanın çok gerçek olduğu ve diğer her şeyin olmadığı yönündeki şüphe bile, kendini kırbaçlamanın, kendine saldırmanın ve seni kim olduğunu geçersiz kılmanın bir yolu. Çoğu zaman sırf sosyal olarak kabul edilmek için kendinizi sınırlı ve küçük tutuyorsunuz. Çünkü biraz çılgına dönersek, normların dışına çıkarsak ne olur? Korkularımızla yüzleşmemiz gerekir ama böylesine hastalıklı bir toplumda iyi uyum sağlamanın hiçbir değeri yok. Şimdi kim bu çılgınlar? Geçmişi değiştirdiğinizi kendiniz kabul edecek kapasiteye ve zihinsel güce, ruhun gücüne ve bütünlüğüne sahip olabilir misiniz? Şimdi bu çok iyi çalışıyor çünkü Matrix bu uygulamaya karşı herhangi bir savunma mekanizması uygulamadı. Sadece onu tüm varoluştan silmeye çalıştı. Dolayısıyla Matrix tarafından zihninizin yeni geçmişinizi bir şey olarak algılamasını engellemek için dayatılan hiçbir zihinsel koltuk değneği yok. Toplumsal olarak kabul edilen versiyonu olarak geçerlidir. Tek yapmanız gereken zamansal doğrusallık kavramını aşmak.
Geleceğinizi gözünüzde canlandırabilir ve o yönde yürüyebilirsiniz. Ayrıca geçmişinizi de gözünüzde canlandırabilir ve bunun zaten gerçekleştiği o alandan geldiğinize karar verebilirsiniz. Bu teknik o kadar güçlü ki, onu kullanarak kendinizde yapabileceğiniz muhteşem değişiklikleri hissetmek ve deneyimlemek için ona tamamen inanmanıza bile gerek yok. Bunun bir fantezi olduğunu düşünebilirsiniz ama size açıkça söyleyeyim, öyle değil ve yine de sonuçları çok kısa sürede görebiliyorsunuz. Sonuçlar o kadar elle tutulur ve gerçek olacak ki yavaş yavaş bunun doğru olduğunu, geçmişiniz olduğuna karar verdiğiniz her şeyin aynı derecede gerçek olduğunu ve doğrusal bir statik zaman olmadığını göreceksiniz. Ruhsal sorunlar, duygusal sorunlar ve fiziksel sorunlar. Örneğin birden fazla kişiliğe sahip bazı kişilerin, tek bir kişiyi canlandırırken kanserli bir tümöre sahip oldukları kanıtlanmıştır. Kişiliğini bir başkasına değiştirdikleri anda tümör kaybolur ve ilk kişiliğe döndüklerinde tümör yeniden ortaya çıkar. Bu kanıtlanmış ve fantezi değil. Belgelenmiş şizofreni vakaları. Hepsi, bütünün varoluşunun isteğe bağlı versiyonlarıdır. Geçmişinizi değiştirin ve farkı şimdi hissedin. Bunu ne kadar çok yaparsanız, sonuçlara o kadar çok şaşıracaksınız. Ve aynı zamanda sosyal olarak kabul edilen Matrix geçmişinize inanma moduna da girebilirsiniz. Çünkü bu aynı zamanda geçerli bir geçmiştir ve sahip olduğunuz küçük sorun ne olursa olsun, yukarıdaki küçük şizofrenik tümör gibi yeniden ortaya çıkacaktır, bununla uyumsuz olan ne varsa. Sen olmak istiyorsun, düşünceleri sınırlıyorsun, mutlaka tümörler değil. Olayları sanki daha önce yaşamışsınız gibi yaşarsınız. Ne olmak istediğinizi hayal edin ve onu geçmişinize, bir yıl öncesine, 5 dakika öncesine, 10 yıl öncesine ya da çocukluğunuza koyun. Bir versiyonunuzdan başka bir versiyonunuza atlıyorsunuz. Bunlar, bu teknikle yapabileceğiniz kalıcı değişikliklerdir ve çok güçlendiricidir. Swaruu.